KTO Karatay Üniversitesi, Konya Ticaret Odası Eğitim ve Sağlık Vakfı tarafından kurulmuş olan Konya'nın ilk vakıf üniversitesidir. KTO Karatay Üniversitesi'nin bu köklü tarihin temelleri üstünde inşa etmeye çalıştığı eğitim sisteminin hedefi, sosyal, adil ve sağlam kültürel değerlerle yetişen genç mezunlar yetiştirmektir. Öğrencilerimizin geleceğe yönelik hayallerini ve beklentilerini karşılamak için eğitim programımızı iş dünyası ile birleştiriyor ve geleceğe şekillendiriyoruz. KTO Karatay Üniversitesi lisans ve yüksekokul programları arasında hukuk, tıp, mühendislik, işletme ve yönetim bilimleri, sosyal ve beşeri bilimler, güzel sanatlar ve tasarım, sağlık ve adalet yüksek eğitim programları ile birlikte fen, sosyal ve sağlık bilimleri yer alıyor.